Merhaba. Evet. Gel bakayım. Gel. Gel. Üşüyenler gelin. Gel. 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 <laughs> Eve gireceğim diye ödün kopuyor değil mi? Gel. Ne geziyorsun sen dışarıda? Acıkmadın mı? Gel. Sabahın üç, sabahın üçünde çıktım. altı saattir dışarıda. Oh. Evet. Güne başladık. Bugün pazar ve öğleden sonra işe gideceğim. Şimdi alışverişe çıkmadan önce evdeki son durumu bir şey yapayım. Temizliği yaptık. Ama öyle görünüyor ki bir daha yapmamız gerekiyor. <laughs> Her tarafı leke etmişler. Ee, ufaklıklar içeride koşturuyor. Kedilerin bir kısmını dışarı saldım. Hasta olanlar hariç. Bebişler. Ee, hı? Yoshi. Yoshi'm benim. Evet. Bizim şeye bakıyorum ben. Garibe. Ee, antibiyotik veriyorum iki gündür. Üç gündür. Bugün üçüncü gün. Ee, bayağı toparladı kendini. Bu burnuymuş. Pardon. Nereye kayboldu bu? Kaşla göz arasında kayboldu hayvan. Hı? Evet. Temizliği yaptık. Burayı kapatacak. <laughs> Sırtıma mı çıktın? Temizliği yaptım. Burayı kapatacaktım. İnada e, hepsi buraya doluştular. Öyle olunca burayı kapatamadık. Neyse, yapacak bir şey yok. İki ay sonra zaten şey. Oh. İki ay sonra zaten havalar ısınıyor. Pencereyi açacağız. Evet. İki ay dişimizi sıkacağız. Yapacak bir şey yok. Evet. Şeyin son durumunu gösterecektim bir türlü. Hayvanın izine rastlayamadık ha. Garip. Kızım. Heh, garibim burada. Vallahi bakışları bile değişti. Bakışları bile değişti. Nefes alışı düzeldi. Burnunun şeyi yok.
Mercan, eve gelecek misin? Gel. Gel. Gel gel. Gel tatlım. <laughs> Yanağına merhem de sürmüyorum şey yapıyor diye. Direniyor diye ama onun yanağı da bayağı bir toparladı. Yarası kapanmak üzere. En azından artık şeyi yok. E, enfeksiyon riski yok. İlk günler bayağı bir korkutmuştum. Oyulmuştu resmen. Ama şey yapıyor. Evet. Şimdi Maya'ya dün biraz ilaç verdim. Maya'ya bugün de vermem gerekiyor. Ee, bir hafta falan ilaçlarını sürdüreceğim. Çünkü geçmişte de dönem dönem antibiyotik verdim. Sürekli yapmayınca hastalık tekrarladı. Bir gün iki gün şey ah, kurtarıyor gibi görünüyor. Sonra tekrar. Lan çekiştirip durmayın. Bunu da te- düşüreceksiniz şimdi. Öf. Aman. Canınız sıkılıyor biliyorum da. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biri mahkumları oynuyor burada. Biri mahkumları oynuyor burada. Perdeleri çekiştiriyorlar. Ya yukarıya halletmişler bile. Bir parçası şey yapmış. Of. Sen niye takıyorsun tırnağını? Niye takıyorsun? Tırnağını niye takıyorsun? Tırnağını niye takıyorsun aralara buralara? <laughs> Isırayım mı seni? Isırayım mı? Kulağını ısırayım mı? Kulağını ısırayım mı senin? Kulağını... Kimin patisi bu? <laughs> Kimin patisi bu? Kimin patisi? He? Kimin patisi bu? <laughs> Bu kimin patisi? Bu kimin patisi? Bu kimin patisi? Yoshi seni. Evet. <laughs> Dün Pamuk Prenses'i saldım. Bir geceyi evde geçirdi. Özlemiş bunu. Akşam eve girmem modundaydı. Dışarıda verdim mamasını. Öyle şey yapmıyorum. Ee, ne derler? Çok fazla baskı kurmuyorum ki. Harbi buralardan uzaklaşmasınlar. Karınlarını doyurmak istediklerinde yanıma gelsinler. Şey yapalım. Değil mi? Oh. Onlara sahip çıkalım bu şekilde. Evet.
Ne kadar hızlı kirletiyorlar ortalığı anlatamam. Ortalığı çok hızlı kirletiyorsunuz. Bebişler, <laughs> sen kaloriferin üzerinden ayrılma bir yere. Ben gelinceye kadar kaloriferin üzerinden bir yere ayrılma. Ee, şimdi dışarıda olan Mercan, e, Cesur çıktı. Koko çıktı dışarı. Ee, bizim e, şey Miyamoto ve Akalın çıktı. Başka var mı? Yok. Bruno burada. Hasta. Ondan sonra şey burada. Lady burada. Evet. Yavrular burada. Maya burada. Yani hasta ve yavrular dışında diğer kedilerimiz dışarıda. Hasta olan ve yavru kediler, hasta olan kediler ve yavru kediler evde. Evet, mantıklı olan da bu şimdilik. Evet, karınları doyunca iş oyuna dönüyor. Yonsenga, sana mama vermedik. Evet. Şimdi gideyim. Alışverişimi yapayım. Bu önemli. Sonra diğer hazırlıkları yapacağız. Bugün bir parça erken çıkacağıma göre pek fazla zamanım yok. Onları da halledelim. Giyinip işimize gidelim. Yarın çok ama çok erken çıkacağız. Ama erken döneceğim. İşe erken gideceğim ve erken döneceğim. Ah. Yarın için şey olabilir mi acaba? İki gün servis vermeyebilirler. Öyle olursa ortalık karışacak. Sabah servis olmazsa harbi ortalık karışacak. Neyse bakalım, göreceğiz. Normal şeymiş gibi.
Normal mesaimize bir gidelim bakalım. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Garip. Kızım. Garibim. Tatlış garibim. Bebişim benim. Güzel bebişim. Of, sana bir şey olursa gerçekten üzülürüm ben. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.